Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü masalımız Hızır Bulan Keloğlan masalı. Bir varmış bir yokmuş. Bir kaşık mesafe uzaklıkta bir diyarda çok garip olaylar yaşanırmış. Karıncalar açlıktan, filler tokluktan oynarmış. Çözmek için bu gizemli işi birbirine kattım yazı kışı. Bindim doru atımın üstüne, vardım gittim yoluma. Vardım varana, sordum sorana. Biri dedi ki, yükün nedir? Yüküm sözümdür. Dedi başka nedir? Dedim düşümdür. Dedi yolculuk nereye? Dedim uzak. Dedi Kaf Dağı'nın ardına mı yoksa? Dedim hayır, masal diyarına. Dedi beni de götürsene. Dedim atla heybeme. Vardık gittik masal diyarına. Evvel zamanda, kalbur zamanda bir ülkenin hazinesi bol, gücü kuvveti yerinde bir padişahı varmış. Her şeyi varmış var olmasına ama padişahın gönlünde bir murat yatarmış. Ölmeden önce Hızır'ı görmek, bir iki cümle etmek istermiş. Düşünmüş taşınmış, bir karar vermiş. Çağırmış vezirlerini ve onlara demiş ki, halkıma duyurun. Bana Hızır'ı bulup getirene hazinemin kapılarını açarım. Getirdiği Hızır olmazsa cezalardan ceza beğensin. Vezirler hemen tellallara haber vermişler. Tellallar ülkenin dört bir yanında yapmış. Dumbada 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 dum dum. Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. Padişahımız Hızır'ı görmek ister. Ona Hızır'ı getirene hazinenin kapıları açılır. Getirdiği Hızır değilse cezalardan ceza beğensin. Tüm halk bu duyuruyu duymuş duymasına ama kimse oralı olmamış. Kimse Hızır'ı tanımazmış ki. Bu ülkede yaşayan, gariban anasıyla birlikte oturan bir de Keloğlan varmış. Keloğlan'la anası çok garibanlarmış. Bir gün aç, bir gün tok yatarlarmış. Keloğlan da duymuş bunu ve bir delilik gelmiş aklına. Padişaha gidip ona Hızır'ı getireceğini söyleyecekmiş. Ama Hızır'ı ne tanırmış ne bilirmiş. Nereden bulacağını da bilmezmiş. Gitmiş saraya, çıkmış padişahın karşısına. Artık neye güveniyorsa vardır bir bildiği diyelim. Bakalım ne çıkacak. Padişahım, sana Hızır'ı getireceğim. Ama iki şartım var.
kırk gün sonra ancak getirebilirim. Bir de kırk gün boyunca saraydan benim evime yiyecekler isterim. Ne istersem gelecek, hem de bol bol. E padişah zaten Hızır'ı görmeyi çok istermiş. Keloğlan'ın iki şartını da kabul etmiş. Daha Keloğlan eve varmadan saraydan yiyecekler gelmeye başlamış. Dolmuş taşmış Keloğlan'la anasının evi. Keloğlan daha demiş, daha çok gelmiş. Keloğlan bol bol gelsin, yağlı tuzlu gelsin demiş. Saraydan öyle yiyecekler gelmiş. Gariban anasıyla Keloğlan karınlarını bir güzel doyurmuşlar. Ama köylerindeki açları, fakirleri de unutmamışlar. Ne geliyorsa yiyecekleri köydeki fakir halkla paylaşmışlar. Akşamları insanların kapısına yiyecek bırakmışlar. Aç yatmasınlar diye. Masalda günler çabuk geçer çocuklar. Geçmiş mi size otuz dokuz gün? Olmuş kırkıncı günün sabahı. Keloğlan uyanmış, almış kafasını iki elinin arasına. Başlamış vahlanmaya. Ah anam, garip anam, ben ne yapacağım şimdi? Oldu kırkıncı gün. Padişah benden Hızır bekler. Annesine yakınırken kapı çalıvermiş. Tok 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 tok. Keloğlan açmış kapıyı. Tabii ki padişahın muhafızları. Hızır'ı ve Keloğlan'ı saraya götürmek için gelmişler. Ortada Hızır yok ama. Keloğlan düşmüş onların yanlarına, dua ede ede tutmuşlar sarayın yolunu. Yanlarında aksakallı bir adam varmış. Keloğlan onu muhafızlarla birlikte geldi zannetmiş. Muhafızlar da onu Keloğlan'ın akrabası sanarlarmış. Ona yarenlik ettiğini düşünürlermiş. Varıp gelmişler saraya, padişahın huzuruna. Keloğlan'ın boynu bükük, kafası önde eğik, ellerini de kavuşturmuş önünde. Affedin padişahım demiş. Ben bir delilik ettim. Garibanlığıma çare aradım. Size Hızır'ı getireceğimi söyledim ama ben bir garip insanım. Hızır'ı ne bilirim ne tanırım. Ne olur affedin beni. Padişah şöyle bir bağırmış. A Keloğlan, keleş oğlan, sen koskoca padişaha yalan mı söyledin? Cezanı çekeceksin. Ve ne ceza vereceğine karar vermek için üç tane vezirini çağırmış. Vezirleri gelmiş. Sormuş vezirlerine padişah. Ne ceza verelim bu Keloğlan'a? Birinci vezir demiş ki, padişahım onu dünyanın en uzak ülkesine aç susuz yayan yapıldak gönderelim. Bir daha gelemesin buralara. Deyince kenarda duran aksakallı adam, Demiş ki, herkes aslına çeker. Aslı neyse ona göre davranır. Kimse anlam verememiş bu cümlelere. İkinci vezire gelmiş sıra. İkinci vezir de demiş ki, padişahım onu zindanlara atalım, yemek aş vermeyelim. Çürüsün gitsin. Aksakallı adam gene araya girmiş ve demiş ki, aslı aslına, aslı nesline çeker. Herkes aslına göre davranır. Herkes birbirine bakmış, gene kimse anlam verememiş bu cümlelere. Sıra gelmiş üçüncü vezire. Üçüncü vezir demiş ki, padişahım, Keloğlan bir garip insandır. E bir hata etmiş. Siz padişahsınız. Size büyüklük yakışır. Gelin affedin Keloğlan'ı. Aksakallı adam gene aynı cümleleri kurmuş. Aslı aslına, aslı nesline çeker. Herkes aslına uygun davranır. Deyince padişah sinirlenmiş. Eh be adam, sen de kimsin? Sürekli aynı cümleleri kurup durursun. Nedir bu? Aksakallı adam demiş ki, sayın padişahım, gelin ben size her şeyin aslını anlatayım. Ona göre karar verin. Keloğlan ve anası gariban insanlardır. E evet, bir hata yaptı. Ama kırk gün boyunca sizin gönderdiğiniz yiyecekleri sadece kendisi yemedi. Eşiyle, dostuyla paylaştı. Herkesin kapısına bıraktı. kırk gün kimse aç aç uyumadı. Gelelim vezirlerinize. Birinci vezirinizin babası uzak ülkelerde çalışan bir tüccardır. Veziriniz onunla büyüdüğü için uzak diyarları bilir. Onun için Keloğlan'ın uzak diyarlara gönderilmesini istemiştir. Aslına çekmiştir çünkü. Ne gördüyse onu söylemiştir. İkinci vezirinizin babası ise zindancı başıdır. Babasıyla birlikte büyümüştür. Zindandan başka bir şey görmemiştir. Onun için Keloğlan'ın zindana atılmasını istemiştir. Aslına çekmiştir. Üçüncü veziriniz ise babası da vezirdi. Bir padişahın yanında vezirlik yapmış, padişah nasıl davranır, nasıl karar verir iyi bilmiştir. Onun için üçüncü veziriniz de bilir sizin bu durumda hangi kararınızın doğru olacağını. Demiş. Sonrasında da padişahım ben Hızır'ım. Size her şeyin aslını anlattım. Şimdi kuş olup uçmaya hazırım demiş ve bembeyaz bir güvercine dönüşüp kanat çırparak gökyüzünde kaybolmuş.
Padişah şaşmış kalmış bu olanlara. Doğru mu demiş üç vezirine bunlar. Üçü de eli önlerinde bağlı, kafalarını sallayarak onaylamışlar. Padişah Keloğlan'ı affetmiş ve köyüne göndermiş. Beraberinde de biraz para, ömür boyu yetecek kadar yiyecek ve ganimet. İki vezirine yol vermiş ve üçüncü vezirini başvezir yapmış. Padişah olduğu için affetmenin kendisine yakışacağını düşünmüş. O günden sonra da padişahın ülkesinde hiç kimse aç uyumamış. Çünkü padişah herkesi koruyup kollamaya başlamış. Onlar ermiş muradına, biz çıkalım kerevetine. Gökten üç elma düşmüş, biri anlatana, biri dinleyene, biri de Hızır'a yarenlik eden, tutamayacağı sözleri vermeyen, iyilik yapan cesur çocukların başına. İyi uykular çocuklar.